Suyu kıymetsiz bulana denizi versen yetmez. Bazı insanlara canını versen değerini bilmez. Avuçlarına sunulanı küçümser. Sahip olduğu her şeyi sıradan bir yük gibi görür. Oysa bir damla su çölde yürüyen birine son umuttur. Bir lokma ekmek açlıktan tükenen bir bedenin kurtuluşudur. Ve bir anlık sevgi kimsesiz bir yüreğin dirilişidir. Ama bazılarına ne verirsen ver, ne kadar sunarsan sun, doymazlar. Çünkü ruhları orospudur. Onlara denizleri sunsan da yetmez. Çünkü gözleri kördür. Çünkü gönülleri mühürlüdür. Uykusuz gecelerini, bitmek bilmeyen dualarını, içinde boğulduğun isyanlarını, kaç gece gözlerini tavana dikip saatlerce düşündün. Kaç sabah dağınık bir ruhla, paramparça bir kalple uyandın. Kaç kez içindeki fırtınayı susturup ona sığınmaya çalıştın. Ama o görmedi bile. Sen adandıkça o daha fazlasını bekledi. Sen bittikçe o yeniden başlamanı istedi. Ve en kötüsü o senin